I hate to say it, but
Şey şey Adaş Yusuf abi.
Gel burada B arkasını
So, uh,
Sen yap, ben B arkası tarayacağım.
Aa.
Ne aa.
Bence Sinan abi geldi. Buradan burayı kapattı ultiyle, biz de koştuk vurduk hepsini.
Ben Odin'le kafalarını uçmayı planlıyorum.
Çok saçma bir plan.
Odin'le kafalarını
Ben buraya molly açacağım, ağlayabilirsin.
Bir daha göster bakayım nereye?
Şur şuradan şurası mesela.
Oraymış.
Bence şuradan şurası.
O çok yakın. Kaçarlar ama.
Attım.
Adam
Onlar da bana vurdu. Alo. Yardım.
Dur bekle, piklemeyelim.
Arkadaşlar help.
Bekle.
Aa ölüyorum.
Abi köpek vuruyor.
Ace, ace.
Adam ace attı ya. Tebrik ediyorum.
Oy.
Aynısı bir daha.
Tamam. Benim ulti var bu sefer, ultiyle yapalım.
Ben Odin'le uçuyorum. Ahmet sen aa Ahmet ne yap biliyor musun? Şuraya, şuraya ve şuraya üç tane smoke atsana.
Tabii efendim.
İki tane yeter. İkisini ortalı oraya. Yusuf bekle biraz.
Senin uçmanı zaten ulti atacağım ben de. Ultiyle şey yaparsın. Şunu al kanka, ben şortu alayım bir tane.
Ulti de verdim size, hadi koşun.
Burada burada. <laughs> Gel gel.